Merhabalar, yeni bir YouTube videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Kortria'da Rift'in içine girdiğimizde bir kereye mahsus alınması gereken 4 tane relic'in, 4 tane görevin yerini göstereceğim. Biz bu videoyu çekerken aynı zamanda guildimizle Rift Run'ı da yapıyorduk. O yüzden etraftaki chestleri de topluyoruz. İlk kutumuzu aldık, relic'imizi aldık. Görevlerin hepsi bir kereye mahsus. Bir kere alıyorsun görevi. Ondan sonra teslim ediyorsun. Sadece bir tanesi ekstra bir şey istiyor sizden. 8 tane kağıt toplamanızı istiyor. O da buradaki. Yine bu civarda hepsini topladıktan sonra, Rift'ten çıktıktan sonra yaparsınız o görevi. Rift'te yapamıyorsunuz. Bunun için ekstra repeat keystone'ları harcamanıza gerek yok. Bir kere de yapabilirsiniz eğer hızlı olursanız. Biz hem kutuları topladık aynı süre içerisinde, hem de görevleri alabildik. Zaten içeride 4 tane kutu toplayabiliyorsunuz maksimum. Üçüncüsü de bu yukarıda uzaylıya benzer yaratıkların olduğu yerde. Yumurta farmı yaptığımız yerde. Dördüncü görev de diğer yumurta yaptığımız farm yaptığımız yerde. Rift'e kalabalık ya da grupla girmenin çok faydası var. Çünkü Rift gerçekten tehlikeli. İçeride ölmemeye çalışmak gerekiyor. Hızlı olmak lazım. Önce Rift'ten atıyor sizi çünkü.
Bize daha verimli olmak adına kendimize bir rota belirledik ve o rotayı takip ettik. Gördüğünüz gibi zincirden indik falan. Dördüncüsü de burada yukarıda taş. Onu da aldıktan sonra görevlerimiz tamamlanıyor. Biz tabii kutu arayışına devam etmişiz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.